İshak Paşa Sarayı'nın Enderun kısmındayız. Burası Enderun kısmıdır. Hemen selamlık salonu, kabul salonu açılır. Solda cami, sağda medrese ve hemen caminin arkasında medrese ve burası da kabul salonudur. Devlet adamlarının kabul ettiği. Burada Selçuklu mimarisine özgü cami ve hemen yanı başında da bir kümbeti görmekteyiz. Bu kümbet bu İshak Paşa Sarayı'nın yaptıran Abdi Paşa'ya ve son sarayı tamamlayan 2. İshak Paşa'ya ait olduğu söyleniyorsa da bu kesin değildir. Burada hemen baktığımızda süslü motifleri, girizgahlı yapıyı, süslü motifleri burada mezar odasına açılan bir yapı, merdiveni görürsek de mezar odasında yazılan tablet şeyde panoda mezar odasının tahrip edildiğini görmekteyiz. Aslında mezarların ve tarihi eserlerin bizler yaşarken, bunlara şahitlik ederken bunlar bizim sahip olduğumuz değil, bunların birer emanetçisi olduğumuzu, bunun gelecek nesillere taşımak için bizim de zamanın görevli olduğumuzu düşünebiliriz. Bunları korumakla aslında görevliyiz. Bu yapı 1784 yılında tamamlanmış, günümüze kadar gelmiş ise bugün bizim zamanımızda tahrip ediliyorsa aslında bizim bu emanete sahip çıkamadığımızın da birer göstergesidir. Yanıbaşımızdaki tarihte bir başka videoda görüşmek üzere.